on iki Nisan iki bin yirmi iki Sevil Nuriyeva, Star Gazetesi. Ukrayna Savaşı ve ortaya çıkacak yeni durum. Giderek tüm taşlar yerine oturmaya başladı. Mesela anlaşılan o ki Ukrayna'daki Amerikan Büyükelçiliği savaştan tam bir sene önce güvenlik gerekçeli tenderler ilan edildiğini kanıtlayan çeşitli verilere ulaşılıyor. Hem de açık kaynakları irdeledikçe anlaşılıyor. Mesela Odessa'da A B D konsolosluğunun güvenliği için açılan tender iki Eylül iki bin yirmi bir yılında teslim edilmiş. Küçük belki de dikkat çekmeyecek bilgi gibi durabilir. Sadece Odessa değil, diğer kentlerdeki güvenlik ve hendek inşası içerikli tender ilanlarını ilan eden A B D, planlarından Ukrayna yönetimini haberdar etmeli ki projelerin kontrolü Ukrayna devletine havale edilmiştir. Yani savaş rastgele Rusya kaprisi olarak okunamaz. İlerideki zamanlarda daha net manzaraya sahip olacağımızdan neredeyse eminim. Şimdi gözüken şu ki A B D ve İngiltere ittifakı yeni dünya paylaşımında Avrupa sınırlarını keskin bıçakla ayırmak istemiştir. Ukrayna içerisindeki siyasi retorik ve iki bin sonrası oluşturulan sosyolojik altyapı boşuna inşa edilen altyapı değildi. Nitekim Batı Ukrayna ile Doğu Ukrayna arasında keskin ayrışmanın oluşturulması da geniş planın bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Rusya provoke mi edildi? Yoksa Rusya bu yeni dönemin şartlarını doğru okuyarak kendini yeni anlaşmalar için ateşe mi attı? Onu zamanla göreceğiz. Rusya savaşın kaçınılmaz olduğunu söylerken sadece kendince tanımladığı neonazi grupları değil, hem de anlaşılan A B D'nin yeni dünya şartlarına da hodri meydan demiştir. Yani kendisi ya yanacak ya da yeni sürecin masadaki anlaşma yapılan tarafı olmasını sağlayacaktır. İki tarafı keskin bıçak bir süreç. Nasıl bir sonuç verir bilmemiz zor. Ama anlayacağınız şey şudur ki bu süreçle Ukrayna heba edilmiştir. A B D Ukrayna'ya Rusya'nın havaalanlarına vuracak roketler vereceğini açıklamış. Yani anlaşılan Ukrayna'daki ahali boşaltılarak Rusya tarafı ve yanlıları saldırılara maruz bırakılarak savaşın Rusya topraklarına geçmesini de sağlamak niyeti var. Rusya burada meşgul olurken A B D Çin'le hesaplaşmaya açıktan başlar. Ukrayna liderlerinden Poroshenko'nun C N N yayınında dillendirdiği cümle manidardır. Ukrayna NATO için karadan savaşacak güçlü askeri yapıya sahiptir. Bizi alın bünyenize ve NATO güvenliği için savaşan yapınız olsun. Evet, taşlar oturuyor yerli yerine. Herkes tarafını belli ediyor ve Ukrayna içinde Batı endeksli savaşçı yapı, A B D'nin Avrupa'yı koruyacak askeri yapısı olarak meydana çıkabilir. Rusya içinse sürekli direkt savaşa girecek ortam oluşmuş olacaktır. bin dokuz yüz doksan dörtte Biden'ın konuşmasında açıktan söylenen cümlelerde ifade edilen fikirler menzile varmıştır. Ukrayna Rusya'yı savaştırmadan kriz oluşturamayız ve onları ayıramayız. Göründüğü üzere her şey uzun vadeli plan ve programın parçasıdır. Ukrayna'nın başına siyaset ve devlet adamı değil, dışarıdan birinin getirilmesi bu planı gerçekleştirecek ciddi oyuncuya ihtiyaç olduğunun da kanıtı niteliğinde karşımızdadır. Rusya birçoğu hesaplarında yanıldı mı? Rusya bu savaşa girmeseydi nasıl bir durumla karşı karşıya kalırdık?
Bu da ortaya çıkacak. Kapalı konular aydınlanacaktır. Şimdilik gözüken şu ki bu savaşın uzaması ve sonuçlanması A B D-İngiltere ikilisinin ne zaman bitsin demesi ve Rusya'nın adımlarının nasıl sonuçlar vereceğiyle alakalıdır. Şimdilik büyük felaketin sadece küçük parantezleriyle tanışıyoruz. Ukrayna örneği olacakların sınırlarının mahdut olmadığını bize ziyadesiyle anlatmıştır.